Tina! Tina neredesin? Tina... <laughs> Mal oldu. Evet ki kucağa almaya kesinlikle izin vermiyor kedi. Tina! Aa! Hadi bir şey seviyormuş gibi, bir şey sevdiğimde çok sinirleniyor. Ya bu neymiş bu? Ay çok güzel bu. Çok güzel bu. Ay bu çok güzel. <laughs> Bu çok güzelmiş. Ay, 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 ay. Ne bu? <laughs> Ne var burada? Ne var burada küçük köpek? Küçük köpek. Aa! Dövüşeceğiz. Gel. <laughs> Tamam yeter. Yeter! <laughs> Tamam al oyuncağınla oyna. Ay! Ya ne ya? Tina kediyi seviyor mu? Seviyor. Bu herkesi seviyor. Arada gıcıklık yapıyor. Mehmet teşekkür ederim. Mını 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 mını. Just hoş geldin. Mını mını mını. Tut, tut. Moderatör listem tamamen dolu. Zaten yayınıma sürekli gelen kişilere moderatör yaptım.